Çocuklar ders başlıyor. Haydi sınıflara.
Çocuklarım için yeterince iyi bir anne miyim?
Niye öyle bakıyorsun? O kadar korkunç mu görünüyorum?
Қармақшы Мұратқа барып жылқы мен крючок сатып.
Lily a eu un empêchement?
Non, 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 vous inquiétez pas, elle a juste un peu de retard.
Pères, nos frères, nos sœurs, nos enfants.
No, no, no. A ver, agárrala, porfa. Llévatela tú. Ándale, ayúdame.
How long you been driving?
A thash që i sigurt në.
Ku pariyek nan dest me kevim ji xwe li vê derê me berdewam kin.
Jî ji welatê Tirkiyê razî be, sînor li ber me vekirin û milet qebûl kirin.
Ni naiz kaleetan zehar neguko eguzkitan.
Tamam, hepsi evraklar. Benim burada işim bitti. İyi dersler çocuklar.
Böyle çıkalım.
Tamam.
Ondan sonra istediğin gibi vitesi değiştirebilirsin. İşte böyle hocam. Çevir sola çevir. Sola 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 evet.
Kanka.